Marcus sana direkt Marcus diye isim verebilir miyiz burada?
Yani ver canım ver.
<laughs> Burada senin bisepsinde savaş veriyorum.
Hayvan herif.
Güçlüyse ben ne yapacağım? Savaş vereceğim.
Sen şununla basıyorsun.
Aynen. İkinci plan bak, eli büküyorum, gitmene izin vermiyorum. Üçüncüye bak şimdi. Şimdi bilmiyorum ki.
Biz orada ne güreşi yaptık ya?
<laughs>
<laughs> Çok tuhaf bir şey yapmışız orada ya.
Şimdi yavaş yapacağım. Hatta sen şey yapma. Koluna bir şey olur şimdi. Mesela sen bana komut ver. Ready go de.
Ready go.
Adam bunu yapıyor sana. Senin kolun kasları daha yavaş yaptım inan.
Hafif bir güç uygulasana bana, tadına varayım şunu.
Tamam. Çalıştırayım ben seni işte.
Olur.
Arkadaşlar hoş geldiniz. Şimdi Mehmet Hocam'la beraber spor salonuna gidiyoruz.
Merhabalar.
Bugün Mustafa Yıldız Hulk gelecek inşallah. Şimdi görünce muhtemelen çok iri gelirse kaçacağım zaten. Mehmet Hoca da içeri girer sohbet eder. Ömer Hoca yok der, değil mi?
Olmadı ben devreye girerim hocam.
Gerek yok. Siz atarsınız. Sıkıntı yok.
Tabii tabii ben devreye girerim.
Aynen. <laughs> Şimdi biz Mustafa ile çok önceden zaten tanışmıştık. Biz üniversite zamanında Sakarya'da, ben biraz geç gittim. 34 yaşında gittim. 2014 yılında gittim. Bir 4 sene sürdü işte. Biz gittiğimizde birinci sınıftayken bizim gençler vardı. Bilek güreşi. O zamanın gençleriydi. Selman Fırıncı, Yusuf Fırıncı. Yusuf bizim sınıftayken Selman son sınıftaydı. Mustafa da onun sınıf arkadaşıydı. Sakarya Üniversitesi'nde öyle bir bilek güreşi muhabbetimiz olmuştu. Sonradan zaten Marcus'la Mustafa bilek güreşi yaptığında da böyle bilek güreşi teknik anlamında Selman'ı aramış. Selman da beni söylemiş. Öyle bir buluşacağız inşallah şimdi. Hem teknik çalışacağız, hem duruma göre istişareli şekilde böyle belki antrenman yaparız. Sonuçta onun bir antrenmanı var akşamleyin. Onu da bozmamak gerekir. Güzel bir antrenman inşallah olacak. Orada görüşürüz arkadaşlar.
Hoş geldiniz. Merhabalar.
Kafan takıldı herhangi bir şey de cevaplayabilirim. Elimden geldiği kadar.
Sadece ilk tutuşum, şuradaki tutuşumu öğrenmek istiyorum. Ve benim kolum şöyle durduğunda ben yanlış bir duruş mu yapıyorum?
Değil. Şimdi bak şunu düşün. Şimdi bilek güreşi gerçekten böyle tamamen fizik işi.
Tamam.
Matematik işi. Gerçekten böyle çok düşünmemiz gereken, ben 25 yıldır düşündüğüm bir şey. Diyeceksin 25 yıl ne düşündün?
Tamam.
Bunu mu düşündün? Hayır işte. Binlerce varyasyon var ortada.
Evet.
Şimdi bak şöyle düşün. Ben seni buradan teknik olarak sonuçta sadece bu yok. Sadece bu yok. Sadece bu yok. Sadece bu yok. Hepsi var. Tabii bu buradan değmemesi gerekiyor.
Bak mesela bunların hiçbirini bilmiyorum.
Öğreteceğim işte inşallah. Şimdi kapattın elini. Şu tek tutman çok önemli. Tek tuttun.
Şöyle.
Niye çok önemli biliyor musun? Böyle tuttuğunda tamam, mantıksal düşündüğümüz zaman şöyle yapalım. Dört parmağın bütün olduğu için güçlendi. Ama ne oldu biliyor musun? Şu kısmın daha kolay dönecek pozisyona girdi. Hani beni böyle çekmeye kalksan, çekmeye kalk mesela beni. Çektin, çektin, çektin. Bak böyle yaptım. Eller. Şimdi tek tut bunu.
Açılıyor.
Tek tuttuğunda bu sefer şu parmağın, senin onu yapman gerekir.
Bunun adı tek tutmak mı?
Tek tuttuğunda bak aşağı doğru baskıladım.
Tamam.
Artık böyle çektiğinde bak parmağım seni bozuyor, farkında mısın?
Evet.
Böyle nasıl yapıyor bak.
Tek tuttuğumda bozuyor buradan seni.
Hmm.
Tek tut buradan. Şimdi ben seni şuradan hafiften bir çekeceğim zorlamadan.
Tamam.
Mantığı anlaman için bak.
Tamam.
Gerdirdim, gerdirdim, gerdirdim. Açıyı hissettim bak direkt buraya baskı geldi.
Evet, geldi.
Buradan bileğin kolay kolay düşmez. Ama şöyle vurduğum zaman düşmeye başlar.
Düşer.
Peki sen bunu buraya aldığın zaman en ucu aldım bak. Beni daha köşede matematiksel olarak düşündüğünde sıkıştırmıyor musun ileri doğru?
Doğru.
Şimdi sıkıştırdım. Şimdi bak geri çekeceğim. Bu sefer tabanın şurasına takıldım. Az önce neredeydim? Buraya geldiğimde parmak boğumun ucundaydım.
He.
Şimdi sen beni köşeye sıkıştırdın. Burada başlaman daha iyi. Eğer basınç yapacaksan.
Tamam.
Çekeceksen mesela sen bunu yapıyorsan bana ben senden nasıl kurtulabilirim? Buradayken bu boğumdayım, yakalandım.
Evet.
Aldım buraya en geriye. Senden uzaklaştım. Düşürdüm bileğimi.
Tamam.
Mantık yürütüyorum şu anda. İyice böyle yaptım. Şu an tutabiliyor musun?
Bu böyle bir şey de var değil mi?
Var. Ortada olduktan sonra hepsi var.
Tamam.
Şimdi Marcus sana direkt Marcus diye isim verebilir miyiz burada?
Yani ver canım ver.
<laughs>
Hayvan herif. Ver ver.
Tamam. Çünkü onun için geldiğini belli etmeyelim ama.
Ver. Videonun başında onu söyledim canım.
Tamam ben hiç belli etmeyeyim dedim ama tamam.
Hayvan herif, evet hiç sorun yok. Bu <laughs> tekniği öğrenelim de ben onu alayım aşağı rahatlasın.
Tamam. Şimdi zaten biraz detaylı anlatıyorum ama sonra tam senin ne yapacağını kısa kısa özetleyeceğim. Hiç kafan karışmayacak yani.
Tamam.
Şimdi kapattık böyle.
Tuttum.
Şunu şöyle aldım.
Ucu aldım.
Bunu yukarı doğru böyle yükle. Bak şimdi ne kadar rahat edeceksin. Hiç kırma içeriye, dümdüz. Sadece buranı gerdir yukarı doğru. Çek çek çek, süper.
Şu.
Şu an farkında mısın ne kadar rahatsız ettin beni, bozdun. Hissediyor musun açıyı böyle?
Yani ben rahat mıyım şu an onu anlamaya çalışıyorum.
Rahatsın çünkü niye? Ben seni böyle çekmeye kalktığımda senin buran benden daha yukarı çıktı. Şimdi aşağı indiğinde bak benim buram burada.
He.
Az daha aşağı dur mesela. Şöyle duruyorsunuz ya genelde böyle duruyorsun orada.
Tamam. Evet.
Benim buram senden daha yukarıda. Çok rahat buraya girdim.
He.
Dikiyorsun yukarıya. Senin daha yukarı bak girdiğimde aynen.
Ben bunu yukarı dikip aşağıya almaya çalışacağım.
Direkt bükeceksin içeri şimdi beni. Diktin diktin diktin. Sadece bunu çevir. Heh. Ama şunu istiyorum senden.
Şu.
Çok fazla buranı gerdir kendine doğru. Çek kendine doğru. Çek çek çek. Süper. Şimdi buranı çevir.
Şöyle.
Maksimum güç verebileceğin yere girdin şu andan sonra.
Buradan yatıracağım sonra.
Ama öyle değil. Birkaç tane detayı var.
Tamam.
Aşağı biraz yatıyorsun. Bozmuyorsun. Ezmeye devam ediyorsun. Beni sürekli bu tarafa doğru çeviriyorsun.
He, çevirerek yapıyorum.
Aynen. Ben buraya gitmem için neye ihtiyacım var? Benim buramın bu tarafa gelmeye ihtiyacı var. Boş bırak istersen bak. Gidiyorum.
Anladım.
Şimdi buramı ezdin. Ez benim buramı bütün gücünle. Artık ne oldu?
Çekemezsin.
Çekemem. Çünkü el beni ezdi orada.
Anladım.
Büktün içeriye. Sıkı dur burada, hiç bozma.
Tamam.
Aşağı kol mutlaka aşağı inecek ama.
Bu dirsek burada duracak mı?
Şimdi böyle durduğu zaman şu olur. Bak yavaş yapayım, boş bırak istersen. Bak gidiyorum, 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 gidiyorum. Basma payım gitti.
Çekemezsin daha.
İndirdiğim anda indim aşağıya.
Sen aşağıya inme serbest yani o konuda.
Aynen. İki göğsün buraya indiği anda zaten kol kurma pozisyonlarına girmeye başlarsın. O yüzden iki göğüs inemez.
Biz çok yanlış biliyormuşuz ya bilek güreşini.
Şöyle olabilir. Bilek güreşi başka. Yani benim 25 yıl oldu. Ama ondan önce biz de düz yapıyorduk. 26 sene önce.
Yani başlamadan önce.
Aynen. Yani sonuçta bu işi aktif yaptığım için.
<laughs> Sizin seviyenizdeyken biz de öyle yapıyoruz.
Yes, olur mu öyle şey?
<laughs> Eyvallah.
Yani öğrenmeden önce diyelim daha doğru olur.
Tamam, uca geldim.
Aynen. Gerdiriyorsun kendine doğru.
Yukarıdayım.
Bütün gücünle böyle çeviriyorsun beni.
Çeviriyorum.
Ve bedeni, omuzu buraya sokacaksın bak.
Bunların sıralaması ve hızı önemli mi?
Önemli.
Mesela bunu ne zaman yapmalıyım?
Marcus sen kendini arkaya attığın için Şurana baskı yapıyordu hep.
Evet.
Hafiften kendini aşağı doğru at istersen. Böyle yaptığı için bak hep burada bir savaş var. Hep defansif. O sizin karşılıklı dizi içeri sokamadığınız pozisyon var ya.
Hı hı.
O pozisyonda hiç kendini böyle atmaya çalışmadı. Hep taşıdı. Çünkü pozisyonda ben defans yaparım çok rahat bir şekilde. İsterse böyle durayım. Yaparım.
Gücüm tükenmez yani orada.
Ayaklar çok geride. Yani sen biteceksin.
Hı.
Niye? Çektikçe çekti.
Ben sürekli basıyorum.
Aynen. Buran hep bana gelecek. Rotasyon dediğimiz bir şey var. Hani su içtiğimiz kas pronatörleri biliyorsun zaten onlar.
Evet.
Sen de zaten aynı okuldan mezun olduk.
Aynen.
Şimdi bu pronatör kası bize su içirtiyor değil mi?
Evet.
Burada da bunu yaptırtıyor. Ve bu bizim için bilek güreşinde en önemli kaslardan bir tanesi.
Anladım. Çevirip işe almak.
Aynen. Şimdi sabit dur istersen, bak sana bir şey göstereceğim.
Hmm.
Sıkı duruyorsun. Marcus'un seni, Marcus demeyeyim hep sürekli şey ayıp oluyor.
Söyle ya. <laughs> Söyle söyle.
<laughs> Şimdi bak bu pozisyona doğru senin buran hiç dönmediğini düşün.
Tamam.
Bak buran dönmüyor. Elini biraz sık içeri doğru dönmesin bak. Dönmesin, süper. Şimdi bak ne kadar sertleşti bilek güreşi, farkında mısın?
Evet. Ve şu an zorlamıyorsun da beni.
Şimdi serbest bırak. Aynen. Şimdi istediğin pozisyona gir ama buranı bırak bana.
Hmm.
Buranı bırak.
Tamam.
İstediğin yerde.
Oynatabilirim.
Şimdi bak yavaş yapacağım.
Tamam. Anladım.
Hemen döndün. Şimdi buranı yeniden sıkıştır.
Sen beni buradan mesela bu buradayken alabilir misin döndürerek? Yani bunu buradayken ben bu hale düştüğümde bu haldeyiz şu an.
Güç pozisyonunda.
Ben bu tarafa gidiyorum. Sen bunu nasıl çevirirsin mesela?
Teknik olarak konuşuyoruz bunu değil mi?
Ha evet.
Şimdi bak sen buraya girdiğinde senin bu pozisyon aşağı doğru gidiyorsun ya. Ben seni burada bir kere durdurup elimin eklemin yanına yasladım bak.
Tamam. Tamam.
Durdurdum. Ama ben sadece böyle durursam sen zaten benim buramı çevirdin. Her şey sende şu anda. Yani ben kötü pozisyondayım.
Evet.
Tek odam burası olması lazım. Sen gitmeye çalış mesela hafiften.
Çevirmek.
Çok güç vermeyeceğiz. Hafiften geri doğru çek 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 çek. Bak sadece buna odaklandım.
Çevirdim.
Sen gittikçe kendini bozmuyor musun şu anda?
Evet.
Rotasyon her şeydir bilek güreşinde. El rotasyon.
Aşağıdayken de böyle çekmem lazım.
Aynen.
Ben hiç rotasyon yapmadan dümdüz tutmaya çalışıyorum ya.
Ve böyle.
Saçmalığa bakın ya.
Böyle yapıyorsun bir de. Yani orada senin içeri girmen bile maçı değiştirebilirdi gerçekten.
Tüh. Keşke biri deseymiş bize. Bu kadar canımız yanmazdı ya.
Yani aynen. İşte bir musibet bin nasihat. Yani şu andan sonra çok dikkat edersin.
Öyle abi öyle. Var bak araba ver bana ben bilek güreşi yapmam diyordum. Bu çocuk geldi gaza getirdi beni bir şey yaptı.
Bitirdi.
Neyse.
Şimdi tek tut yeniden.
Tuttum.
Çok basit şekilde özetliyorum şu anda.
Tamam tuttuk.
Buran böyle en uçta. Kenara doğru böyle sıkıştırıyorsun böyle.
Tamam.
Buranı dikiyorsun. Bir uçtasın, iki dikiyorsun. Başka bir şey yok.
Tamam. Uç dik.
Dik. Burayı hiç unutmuyorsun ama.
Tamam.
Bütün gücünle bunu sadece buraya çevirmen gerekiyor.
Tamam. Tuttum.
Üçüncü hareketim bu. Süper süper. Bundan sonra da vücudunu aşağı yatırırken aynen ez aşağı doğru beni ezerek git.
Dirsek de burada.
Bunu geri çek sadece. Ama bunu bırak, bunu sıkı tut, bunu geri çek.
Bunu geri çek dediğin ne?
Kol oynayabilir.
Ha oynayabilir.
Tabii ki. Bu mekan senin alanın. İstediğini yap.
Ben burada gezebiliyorum.
İstediğin gibi.
Şaka yapıyorsun. Ama kaldırma falan yok.
Aynen. Faul. Kaldırdım faul. İki faul maçtır. Düşürdün faul.
Sadece üstünde sürtecek.
Aynen.
Oo, bunu bilmiyordum ha yeni öğreniyorum.
Aynen. Daha çok kuralları var.
Sen diyorsun ki yatırırken de geri çek.
Aynen. Senin yapacağın şu bak. Hissiyatını anlaman için gösteriyorum. Buradasın bak şimdi.
Tuttum.
Tut normal beni sen. Güç verme. Çok hafif bir güç ver ki hissetmen için bak. Şöyle diktim. Farkında mısın? Bak diktim.
Tamam çektim bayağı bir çektin.
Aldım içeri doğru.
Çevirdin.
Bak kanadı geri almazsam ama burada senin bisepsinde savaş veriyorum. Güçlüyse ben ne yapacağım? Savaş vereceğim.
Sen şununla basıyorsun.
Aynen.
Hmm.
İkinci plan bak eli büküyorum, gitmene izin vermiyorum. Üçüncüye bak şimdi.
Açını nasıl bozuyorum?
Ha, peki benim yatıracak olduğum şey bura mı bura mı?
Şu hiza. Döndüm, şuraya geldim, maç biter. Değmek zorunda değil.
El buraya değmek zorunda değil.
Aynen. Hani vardır ya böyle insanlar bilek güreşi yaparken şu pozisyondadırlar. Hadi değdir.
He.
Değdi zaten.
Çocuk güreşi. <laughs>
Nereye değiştireceksin, değdireceksin burada? Hani öyle bir şey yok ortada.
Anladım. Anladım. Bayağı değişti şu an bakış açım. Ben bu açılarda rahat yapabilirim bunu ya.
Evet. Sen güçlüsün orada. Biz onu yakalamaya çalışıyoruz şu an. Senin güçlü yerini biz masaya yansıtmaya çalışıyoruz. Dik, bük, ezerek ama hem aşağı ez hem buraya çek.
Çek. Ama çekerken de burayı kaydır ve şöyle yap.
Aynen. Ama kaydırırken unutmaman gereken şey buran kütük gibi olması gerekiyor.
Hiç oynamayacak.
Bırakamazsın. Bıraktığında böyle olursun.
Yani şu bir örnek vereyim. Bana güç uygulama.
Tabii ki.
Ben de zorlamayacağım seni.
Ben tamamen sendeyim şu anda.
Şimdi çektim yukarı.
Ucu alırsan sevinirim.
Uçtayım. Yukarı çektim. Büktüm. Şuyum.
Bütün gücünü buraya ezerek.
Ve kaydıra kaydıra bunu yapacağım.
Aynen.
Doğru muyum?
Ama buraya baskısı tabii daha fazla olurken hani adamın şurasını bozduğun anda burayı böyle çekmen gerekiyor aynı anda.
Ha bilekten bir dakika.
Aynen, yana ezeceksin bir yandan.
Şu aldım. Yukarıdayım. Büktüm.
Aynen. Süper, süper bitti.
Şu. Heh, buradan it diyorsun.
Süper bitti.
Tamam.
Kitle, buradan ez. Ama bunu sen şimdi bilmiyorum ki.
Biz orada ne güreşi yaptık ya?
<laughs>
<laughs> Çok tuhaf bir şey yapmışız orada ya.
Yani siz masadan sebep konuyla hiç alakası yoktu zaten.
<laughs>
Hani
Ben şu an düşünüyorum, çok kötüymüş bizimkisi ya.
yani işte o yüzden böyle ara ara aslında bu tarz şeyleri bilmek gerekiyor. Ara ara geç masaya hareketleri.
Ben çok yaptım eskiden abi. Selman vardı düşün.
Biliyorum, ben de atmıştım.
Arkadaşım bilek güreşçiyken yapıyorsun yani ister istemez ki Selman beni 75 kiloda yeniyordu. Bak 75 kiloda.
Evet.
Ya şimdi belki çok farklı değişti işler ama o zamandan beri yapıyorum az az. Ama bunları bana öğreten olmadı.
Ya Selman eski Türkiye şampiyonu ama muhtemelen göstermemiştir.
Yo, Selman'a ben sormamışımdır canım. Selman yoksa öğretmek istese tabii ki öğretmez.
Ya, o da olabilir. Anladım.
Ama bayağı şu an şeyim değişti, bakış açım. Başlangıcı öğrendim. Tutmayı, yukarı çekmeyi, bükmeyi, bunu da buradan alıp kaydırırken şöyle yapmayı öğrendim.
Aynen. Aynen.
Tamam.
Şunu sana söyleyeceğim. Bu videoyu sürekli aynı pozisyonlarını izle. İzle ki otursun. Çünkü bazen böyle hani şey vardır ya hani böyle yapa yapa değil de bazen böyle düşüne düşüne en başta oturur.
Özellikle mental olarak.
Onu sen bir kavrarsın hareketi, sonra otomatik yaparsın.
Hı hı.
Ama o zaman hiç düşünmüyorsan binlerce kez yap olmuyor.
Ben şu an şey oldum. Artı 3 level atladığımı düşünüyorum.
Evet. Bence artı 5.
Bayağı <laughs> bayağı fark etti.
O ilk maçınıza göre artı 8 oldu hatta.
Öyle düşün. Yani şu an o maçı tekrar yapıyor olsak ve böyle bir sehpada olsak ben şu an bu kadar canımın yanacağını hiç düşünmüyorum.
Aynen. Aynen.
Başka ne göstereceksin bana?
Birçok teknik var. Ben sana hepsini tek tek geçeceğim. Nasıl hissettiğini.
Senin en çok kullandığın ne?
Ben shoulder press'ciyim. Yani omuz baskım benim. Eklemlerim benim küçük yaştan itibaren çok şınav çektiğim için oturdu. Ben 12-13 yaşında bir akşamda 1000 tane şınav çekerdim. 5'te başlardım, gece 12'ye kadar. 100 çekerdim, 80 çekerdim, 50 çekerdim.
Yapma ya. Dinlene dinlene 1000 tane.
Tabii ama en sonunda 5 çekerdim ama 1000'i tamamlardım. Bu da eklem oluşturdu. Şimdi o yüzden ben buraya aldığım zaman, kolumda da ağrıyorsa tabii ki o zaman da, buram benim kendime göre iyidir.
Hmm. Bu shoulder press mi oluyor?
Shoulder, omuz baskısı yapıyorum burada.
Omuzda.
Şimdi kilitlediğim, hepsini söyleyeyim sana.
Diğer... Tamam, okey.
Şimdi temelde belli bir sayıda teknik vardır ama varyasyonları çoktur gerçekten. Senin eline göre teknik yaparsın, benim başka birine göre teknik yaparsın. Eli güçlü olana, burası güçlü olana, burası güçlü olana, herkese göre değişkenlik gösterebilir.
Bu karşındaki rakibe görüp ona göre mi şekil alıyorsun?
Kesinlikle aslında o gerekiyor ama herkeste o yetenek yok.
Şimdi şöyle düşün. Eklemin çok güçlü ama buran yeteneksiz yapamıyorsun. Şimdi bunu çok gördüm. Adam tutuyor buradan. Çekerken böyle oluyor.
Evet.
Bu adamın kolu çok güçlü.
Ben öyleydim işte.
Ha, orada öyleydin ama. <laughs> Değişecek inşallah.
<laughs>
Şimdi şöyle düşün. Ben mesela buraya girip seni yenemeyecek güçteysem, tekniğim de buysa ne yapacağım? Kaldım ortada. Çalışıyorum. Seni yenmeye çalışmam lazım aynı şeyde. Aynı açıda.
Ya da başka teknik deneyeceğim.
Ama işte bu işte şu önemlidir. Bilek güreşinde çok profesyonel olmak istiyorsan bir tane ana tekniğin olacak. Orada bir kalıbın olacak. Rakibi oraya alacaksın. Şimdi ben getir istersen hani. Benim eğer kalıbım buysa, ben bunda yeterince güçlüysem zaten buna ihtiyacım yok ki. Başladık. Seni büktüm. Aman kolun acımasın. Büktüm. Şunu yaptım. Şimdi ben burada omuz baskısını arkaya aldım.
Ha.
Değmemek lazım. Değdiğim zaman omuz desteği faul olur. Buradan böyle yaptığım zaman değmeyecek.
Omuz değmeyecek. He.
Ben bunu mesela çalışırken 9 ay boyunca en son çalışmıştım.
Ne faulleri var abi?
Faulleri söyleyeyim. Bir, hakemin şöyle bir görevi var bir kere. İkimizi bilek kısmını, şu kısmını burada başlatması gerekiyor.
Tam hizada olacak işte.
Aynen. Aynı hizada başlatması gerekiyor.
Yani bu başladıktan sonra döndürülecek.
Kesinlikle.
Tamam.
Çünkü başlangıçta hakemin işi burada haksız rekabet olmasın.
Tamam.
Eşit şartlarda başlayalım. Şimdi kolumuzu koyduk. Hakem bizi başlatıyor. Biz burada cebelleşebiliriz, uğraşabiliriz. Hakemin işi ortaya almak. Yarım dakika boyunca tutuşamadık. Zaten yoruluyoruz o sırada tutuşup çekerken.
Hmm.
Ne oluyor? Hakem diyor ki durun diyor. Hakem tutuşu yapacağız diyor.
Bırakacak o.
Aynen bırakıyorsunuz. Eller açılıyor böyle. Hakem sizin omuzu düzeltiyor. Şunu paralel olması gerekiyor eşit şartlarda olsun diye.
Ha şöyle.
Beni düzeltiyor. Diyor ki kıpırdama diyor sana. Herhangi bir yerin bu saatten sonra belli üstünden kıpırdarsa faul alırsın diyor. Hakem tuşu çünkü
Faullerin olayı ne abi peki? Kaç faulle oynuyor?
iki faul maçtır.
Aa.
İki uyarı bir fauldür.
İki faulle bir maç kaybediyorsun.
Aynen.
Tamam.
Hatta dünya şampiyonasına gidiyorsun, faulle yeniliyorsun.
Ne diyorsun ya?
Yani.
Güçlü olduğu için ama faul yaptırıyorsun.
Aynen. Hakem elimizi böyle açtırır. Parmakları açtırır. Bu saatten sonra kıpırdayamazsın. Şu dokun şöyle yaptığında fauldür.
Hadi ya.
Çünkü hakeme kontrol geçti artık. Çünkü siz tutuşmuyorsunuz.
Yapamıyorsunuz siz.
Aynen.
Anladım.
Tutuşmuyorsunuz ki adam niye şey yapsın orada? Sadece diyor ki üstten mi alttan mı diyor. Üstten ne demek? Benim şu boğum kısmı var ya, şu parmağın şu kısmı boğumdur. Şu boğumdur.
Tamam.
Şimdi ben bunu böyle tutarsam avantajı kendime aldım mı?
Alırsın.
Şöyle aldım mı? Yok. O yüzden bunu kapatmamam gerekiyor.
Ona izin veriyor mu?
Kapatamazsınız. Şu boğum ben seni buradan kapatamam.
Yasak.
Yasak.
Tamam.
Şimdi açtık. Kıpırdamıyoruz. Hakem yan tarafta. Bir hakem de buradan tutuyor ki böyle oynamayayım.
Allah Allah.
Oradaki hakem, yan hakem.
O kadar dikkat ediyorlar.
Evet. Çünkü bazısı hiç tutuşmuyor. Öbür tarafı bitiriyor. Ben üstten dedim, sen alttan dedin. Önce benim kapattı, senin kapattı.
Bir de kapamayı da kendi yapıyor. Hadi ya.
Kendi şunu yaptım faul. Şimdi kapattın sen.
Tamam.
Oynayamazsın. Oynadığın zaman sana faulü vereceğim. Üstten dedim, parmağımın üstünden aldım. Seni buraya kapatmamak kaydıyla.
Tamam.
Alttan dedin, parmağının altından aldım. Hakem ready go derse başlarsın, demezse faul. Bir daha yaptın, maç öbür tarafın, adam dünya şampiyonu, sen dünya şampiyonu çocuk gibi yenecek güçtesin ama yenildin.
Hmm. Hadi ya. Orada sakin olmak gerekiyor bayağı bir.
Evet. Yani çok şey olacaksın. Çünkü bazı gerçekten tutuşmuyor. Sen bir olacakken seni öyle bir yoruyor ki adam orada tutmadığı için. Bu sefer gidiyorsun derece yapamıyorsun.
Yani bu birazcık da adamın bilerek yaptığı bir şey.
Evet. Aynen. Yani onu yapan da var.
Ya bu da bir teknik o zaman bir yerde.
Evet.
Karşı tarafı sinirlendirmek, faul yaptırmak. Doğru mudur?
Ya onu çok güzel yapanlar var.
İşte şu an kafam oraya gitti <laughs> mesela.
O da bir strateji.
Yenemeyeceğim bir adam gelse, yenemeyeceğim bir adam gelse birazcık burada avantajlı olurum.
Evet, çok güzel bir yer yakaladın. <laughs> Çok güzel bir yer yakaladın.
Ya öyle şimdi şöyle bir yarım dakika gibi sürecimiz var. O süreç zarfında yaptın yaptın. Eskiden bir dakikaydı, insanlar bitiyordu.
He.
Yarım dakikaya düşürdüler, tutuşmuyor musun? Hakem tuşu bitti.
Tamam, anladım.
Anında şeydir. Ama işte yarım dakika güzel oldu bizim için.
Yarım dakikada uyum sağlaman gerekiyor.
Duracaksın yani, ya şey yapacaksın. Çünkü öyle adamlar böyle başlıyor. Böyle duruyor, aynen böyle duruyor. E sen tutamıyorsun, hakeme bakıyorsun, hakem sana bakıyor.
Sonra baktı olmuyor, ben yapayım.
Saate bakıyor sonradan.
Hadi ya, puan karışmıyor size.
<laughs> Aynen. Yok yani düzeltmeye çalışıyor ama adam bırakmıyor. Öyle bir sıkıntımız var ne yazık ki.
Allah Allah. Hmm. En olur.
Şimdi teknikleri göstereyim istersen. Kafana takılan herhangi bir şey olursa arada söyleyebilirsin.
Şu ana kadar okey. Şu ana kadar iyiyim.
Tamam. Şimdi bilek güreşinde temel olarak 4 tane teknik var. Temel. Varyasyonları yüzlerce çıkar.
Tamam.
Yani hepsini de elimden geldiği kadar anlatırım sana kafan takıldığı bir yerde. Şimdi eli koyduk, kapattık. Sen tek tutuyorsun, ben böyle tutuyorum. Bundan da farkı var. Bunda farkı var. Niye böyle tutuyoruz biz?
Hmm.
Ben mesela solda böyle tutuyorum. Sağda böyle sadece çekeceğim zaman tutuyorum.
Sol derken sen iki elini de kullanabiliyor musun?
Sol el. İki elde.
Hadi ya.
Benim bunda da Türkiye şampiyonluğum var. Bunda da var ama bunda ben atıyorum mesela 10 tane varsa bunda 6 tane var.
Bunda anladım.
Şimdi tuttuk elimizi. Ben shoulder press'ciyim. Benim olayım şu. Senin kolunu ayırıp biceps pozisyonuna çıkıp beden ağırlığımı üstüne koyup değmeden bunu yapmak. Kolun acımasın ama şöyle.
Anladım.
Bu shoulder press, shoulder press bu.
Bu bayağı güçlü bir pozisyon ya.
Evet. Buraya döndükten sonra hele buranız açılmıyorsa katliam yaparsınız.
Bana bunu göstersene, ben bununla yeneyim Marcus.
<laughs> Dikiyorsun gene böyle, sen dik gene havaya.
Tamam.
Bütün gücünü içeri alırken omuzunu benle beraber buraya doğru getir. Bunu buraya alırken bunu arkaya. Heh.
Şu.
Bak şu an bas beni mesela. Buraya değmemesi lazım ama senin göğüs biraz büyük çıktığı için değiyor.
Tamam, şimdi dur. Şu.
Omuzla eziyorsun beni. Ez ez ez, süper.
Şu.
Bu bitti. Bir daha yan beni. Aynı pozisyonda beni yan sürekli.
Tamam, baştan alıyoruz. Çektim.
Burayla basmak gerekiyor. Yani şurasını ezeceksin buraya doğru ki.
Bir daha yapıyorum.
Aynen çevirdin, eziyorsun, süper.
Bu. Bunu biraz pratikleştirmek lazım.
Ama bu böyle olmaması lazım. Yani olduğu yerde böyle değil. Böyle olması gerekiyor.
Dönerken şu.
Aynen.
Şu mu?
Hani kendi içine şöyle bir daha göstereyim. Şuraya doğru çevir içeri. Al içeri. Sen biraz dola.
Yani
Ha, şimdi güzel oldu.
şu.
İçeri aldın, beden arkaya aldın. Ben bir kere yapayım sana istersen.
Yap abi.
Senin biraz böyle oluyor seninkisi. Yanlış değil. Ama mesela ben ne yapıyorum? Direkt duruyorum burada, diktim. Direkt buraya kapanıyorum.
Sen hiç bileği çevirmiyorsun. Sen şey yapıyorsun. Şunu yapıyorsun anladığım kadarıyla.
Önce yakalamaya çalışıyorum. Sonra bilek kullanacağım.
Tuttun, yukarı çektin.
Şimdi içeri bük.
Şu.
Olay bu. Aynı anda birleştireceksin. Ben açıyı gösterdim sadece. Yani şu. Şöyle. Bu bir.
Ya sen bayağı şey yapıyorsun orada ya. Omuz pres yapıyorsun harbiden ha.
Aynen aynen omuz pres. Derdimiz o zaten. Amacım o. Çünkü senin kolun benim buram yeterince güçlüyse asla taşıyamaz. Senin oran güçlüyse benim kolum asla taşıyamaz.
Hmm.
Öyle insanlar var mesela. Kolu biraz daha yukarıda, hook diye bir teknik var. Böyle dolanıyorsunuz puzzle pozisyonda. Az önce gösterdiğim şeydi. Yukarıda yakalamanla beraber aşağıda yakalaman arasında uçurum var. Bir gel istersen göstereyim onu. Şimdi sen beni çevir. Şurada yakaladım seni. Beni burada yakaladım. Ben buradan kalkarken savaş veririm.
Tamam. Evet.
Ağırlığım var üstünde.
Evet.
Peki biraz yeniden çevir. Ben seni burada yakaladım.
Beden araya katamadın ki, omuzu katamadın araya.
Burada nasıl çevireceğim?
Burada ben mi nasıl çevireceğim?
Ben.
Şimdi buradayken mutlaka gene buraya baskı yapacaksın. Ezmeye devam edeceksin. Benim şu rotasyonumu aşağı atmak zorundasın ki bisepsim açılmaya başlasın.
Yani şu olacak.
Aynen ez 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 bir yandan. Ha süper, sırtla da geri çek istersen bir yandan. Çünkü burada yakaladım seni. Sırtla geri çekmen gerekir.
Mesela bak buradayken sanki bu açıkta kaldı benden değil mi? Bundan dolayı biraz güçsüzleşiyorum.
Aynen.
Yani şu olacak.
Şimdi çek sırtını geri doğru, süper. Ha şimdi tam hissettin.
Değil mi? Böyle olması lazım. Evet. Şu.
Şu an efsane güçlü hissettim seni.
Şey oldu. Ben dirseği vücuttan ayırınca gücüm düşüyor.
Evet. Çünkü bedeninin gücünü yansıtamıyorsun.
Sen o yüzden az önce yani boştayken bile ben şey hissettim.
Rahatsız eder seni.
Evet, rahatsız ediyor.
Rahatsız eder. Çünkü tekniğin daha böyle profesyonel olması senin açını hissetmemeni sağlar. Biz...
Şu bileği burada gezdirmeyi öğrenmem lazım. Ben koyduğum yerde kalıyor.
Ama şöyle yapmaman gerekiyor. Onun öğrenme kısmı şu olmaması gerekiyor. Hani koydum da hemen oynayayım sağa sola öyle değil. Kilitledikten sonra yapıştım. Buradan gitmeyecek.
Bir de sen aşağıya basıyorsun, farkında mısın?
Şu an yaptığım oydu, evet.
Evet, aşağıya da basıyorsun aynı zamanda.
Aynen. Elle eziyorum, rotasyonunu baskılıyorum. Arkasına geçiyorum, bisepsin üstüne çıkıyorum. Sonra şunu basarken bir yandan senin buranı açısı olarak farkında mısın?
Evet, sen orayı krem sürmek mantıklı bir yerde. Kaygan olması için.
Ama çok kayarsa da ben mesela bir tane maçta krem sürmüştüm koluma, sonra gidip yıkadım.
Sorun mu yaşatır?
Kolum kaymak gibi böyle böyle oluyordu.
Jilet gibi oldu.
Düşüyordu aşağılara.
O da olmaz o zaman.
O sıkıntıyı çok yaşamıştım. Biz seninle mesela Sakarya'da tuttuk, hatırlıyorsun onu.
Evet.
O zaman mesela benim çok dikkatimi çekmişti. Bu çevirdikten sonra çok kuvvetliydin orada. Ki şu anki ondan çok daha fazladır. Çok çok fazladır muhtemelen. Orada mesela gerçekten dedim ki arkadan konuşurken de diyordum. Çevirdiğinde harbiden çok kuvvetli diyordum. Marcus'ta yaparken de daha sonra konuştuğum kişilerde çeviremedi dedim.
Çeviremedim. Ben böyle kaldım.
Çeviremediği için zaten güç veremedi.
<laughs>
Aynen. Şu an çevirsen ve kapan oraya bir tane hiç hissetmeyeceksin teknik olarak. Çünkü oran çok güçlü. Marcus'un burası güçlü. Buraya alsa belki sıkıntı yaşatacak. Sen burada yaşatacaksın.
Anladım.
Sen çevirsen sen yenersin. O çevirse çok...
O zaman burada başta ilk hızlı hareket eden mi kazanıyor?
Aynen. Çevireceksin.
Yani seri olmak da önemli.
E tabii. Şimdi boş bırak, hiç kolun acımasın ama bak boş bırak. Tam boş bırak ama ben kolun acımasın. Ha. Bak şimdi yavaş yapacağım. Hatta sanki şey yapma. Koluna bir şey olur şimdi. Mesela sen bana komut ver. Ready go de.
Ready go. Oha.
Adam bunu yapıyor sana. Senin kolun kasına kadar daha yavaş yaptım inan. Kolun kasına kadar ben sana bir tane video izleteceğim kısmetse.
Sen ciddi misin ya?
Benim bir de bilek güreşim var. Bir tek onu hızlı yaptım böyle.
Bunlar bu seri hızda mı oluyor?
Çok daha hızlı yapan da var.
Şaka yapıyorsun.
Aynen. Adam duruyor böyle, komut geliyor. Bunu yapıyor.
Oha.
E sen anlayana kadar zaten kolun açılıyor.
Sakatlanabilirsin burada ya.
Ama öyle bir alışıyorsun ki ve ısıtman gerekiyor ve bir süreç geçiyor. Hani ben bunu sana yaparken atıyorum ben bir sene iki sene az geçmiş olmam lazım. Ve ben hayatta kimseye hızlı maç atmıyorum. Atarsam çünkü sakatlanacak. Kötü niyetim olsun, senin kolunu çok kolay kırarım. Kötü niyetli olayım. Niye? Mantığını söyleyeyim hemen. Şimdi sen bu pozisyona girdin. Ben sana izin verdim, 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 verdim. Ağırlık nerede? Pazı bak, pazıya geçti.
Evet.
Ben buradan bir darbe atarım, bir daha atarım, kolu kemiğini alırım yani.
Zorlarsın beni.
Gerek yok, kol kırılır. Kesinlikle kolun kırılır. Çünkü bu işin kasla alakası yok bu açının.
Kemiği alıyorsun, tendonu alıyorsun.
Aynen. Kötü niyet olsun. Çünkü sen yaslamışsın buraya.
Ama bunu buraya aldın mı yapamazsın onu bana.
Kasa al, onu yapamazsın.
Yani açım burada kalırsa kolum böyle oluyor.
Aynen. Şimdi al istediğin yere mesela şu pozisyondayken ben buraya doğru hareket edemem zaten. Çok sende maç. Bu tarafa gitmek zorundayım. O da kasını açarım en fazla.
Ama kötü niyet olsun kapan. Böyle olur, kol gider. Çünkü burada kırılma pozisyona girdi.
Anladım. Şimdi benim istediğim şey şu. Her zaman işime yarayacak iki teknik öğreneyim.
Tamam.
Hepsini öğretme çünkü hepsini bilmeden hepsini aklımda da tutamam. İkisini öğreneyim, onları uygulayayım.
Çok karışır. Senin kesinlikle en güçlü yerin bir sırtın, bilek güreşi pozisyonundan bahsediyoruz. İki kilitledikten sonra biceps açın ve şu yan baskın da sırtın.
Tamam.
Yani senin yapman gereken şey tamamen hook. Hook dediğimiz kanca.
Çevir.
Rakibi yakalayacaksın. Bir tane ben yapacağım sana, az önce konuştuğumuz şey aslında.
Serbest bıraktım.
Durduk. Çevirdim. Buraya doğru da gitmeyeceğim. Bak buraya doğru gitmem demek sana buramı vermem demek.
Açman demek.
Aynen. Ben içeri doğru gidiyorum. Kendi içime, yani şunu yapıyorum, takıyorum. Bundan sonra bunu yapıyorum.
Şunu yapıyorsun o zaman. Aldın, yukarı çektin, çevirdin.
Aynen çevirdim. Süper. Geri çekerek ama. Süper yaptım.
Şu aşağıya kaydırarak yapıyorsun.
Aynen. Bak gücü orada şuraya kilitlediğin anda hissettim gerçekten. Bak güç vermedim.
Şu.
Ama kilidini hissettim orada.
Tamam.
Kitle. Sadece bunu yapsam bile, sadece bunu yapsam bile sana şey olacak. Krem geliyor değil mi?
Yo, gelmiyor. Ben rahatsız olmadım.
Hı. Bak çevirdin. Bu tarafta mesela kilitlendiğin zaman şunu bırakmamak zorundasın.
Diyorsun ki bu arayı açma ve bunu çevirdikten sonra şöyle
Ezerken süper. Ezerken elini ez, sırtını geri çek ezerken.
ve kolu da oynat orada. Yani sen buraya yatırabilmek için açıyı ayarla, vücudunla hareket etsin birisini.
Aynen ama aynen. Hamleleri sayıyorum. Bir, kol dik duruyor. Taktım buraya.
Yukarı çekme.
İki. Çektim, dik duruyor, dik duruyor.
O ayrı bir teknik mi? Yok, şunu anlatacağım. Tuttuktan sonra şu çekme olayı ayrı bir teknik mi? Yapmam gerekiyor mu?
Yok, maça başladığın zaman şunu yapacaksın, bu bir teknik. Ama sen gergin tutman bir teknik anlamında değil. Hani tekniğin başlangıcı sadece.
Tamam.
Çünkü gergin tuttuğun zaman ne oluyor? Elini zorluyorum senin. Bir getir istersen bak. Bununla beraber onun farkına bak şimdi. Şurada duruyorum. Böyle yaptığım zaman direkt kolunla muhatabım. Kol gücünle muhatabım.
Evet.
Ama ben bunu gerdirdiğim zaman tut elini mesela.
Boşa çıkartıyorsun beni.
Şimdi nerede? Burada artık. Yani elin şu an boşaldı burası. Burada artık rahat girerim.
O zaman böyle yapmak daha mantıklı.
Ha, ger. Birinci hareketin gerdirmek. İkinci hareketin büküp aynı anda ezerken, bunu hiç unutmuyorsun. Ezerken sırtla geri çekmek böyle.
Vücutla.
Ezmeyi bıraktığın anda biter işin.
Yatırıp geri çekeceğim.
Yapamazsın.
Yani alıp buraya geldikten sonra da şu.
Basarken geri. Ezdim. Süper ama ezmeyi hiç bırakmıyorsun. Hiç odaklanman gereken şey.
Tam bu hep kilitli, içeride.
Çünkü sen onu bozmazsan buranı gidemezsin. Gidersin de yani böyle olursun bak. Böyle olursun.
Anladım.
Kontrol sende olması gerekiyor.
Buradan istediğim gücü alabiliyorum.
Alırsın. Çünkü burası şöyle, hani az önceki mantığa girelim gene.
Tamam.
Ben burada şimdi bu şey pozisyonunda ne kadar basabilirim?
Basamazsın.
Ne kadar basabilirim? Hatta bir alternatif söyleyeyim. Benim eski dönemlerde eklem baskım kendime göre çok güçlüydü.
Hı hı.
Ben bunu yaparken yeri geldi ağırlığım yetmiyordu. Ayağımı buraya takıyordum. Böyle ittiriyordum.
<laughs> Var mı öyle bir şey?
Var. Bir tane arkadaş var, dünya şampiyonu oldu, ayağını karşıya attı. 2000 yıl Avrupa Şampiyonası'nda yasak ama onun bölgesi benim bölgem burası.
Kendi bölgemde yapabilirim bunu yani.
Aynen. Karşı ayağa attı. Bizim milli takım sporcuları bağırıyor. Ayağına vur, ayağına vur. Bir vurdu. Çocuğun dengesi kayboldu. Aynen yani mantık bu.
Anladım.